Dünyanın en büyük şehri hangisi? En büyük şehir deyince aklınıza Tokyo geldi, değil mi? Çünkü nüfus olarak zirvede Tokyo. Ama size bir sürprizim var. Toprak alanı açısından dünyanın en büyük şehri Tokyo değil. Dünyanın en büyük şehri Hulunbuir. Çin'in İç Moğolistan özerk bölgesinde yer alan bu devasa şehir, tam iki yüz altmış üç bin dokuz yüz elli üç kilometre bir alana sahip. Bu ne demek? Neredeyse tüm Birleşik Krallık'tan daha büyük. Hulunbuir, uçsuz bucaksız bozkırları, yemyeşil ormanları ve muhteşem doğal güzellikleriyle ünlü. Nüfus yoğunluğu oldukça düşük, geniş alanında sakin bir yaşam hakim. Karşılaştırma yapalım. Hulunbuir, iki yüz altmış üç bin dokuz yüz elli üç kilometre kare. Birleşik Krallık, iki yüz kırk üç bin kilometre kare. Evet, bu şehir bir ülke kadar büyük. Hulunbuir'in büyüklüğü sizi şaşırttı mı? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın, daha fazla içerik için takipte kalın.